Ne diyorsun?
Dön bakayım bir. Kahvaltıya mı gideceksin sen böyle?
Evet. Yani böyle genç tarzı bir şeyler olsun istedim. Rahatlık açısından.
Olmamış.
Nesi olmamış?
Nesi olmamışı mı var? Hiçbir şey olmamış. Özgün çelişik ve doğaya dönük bir kıyafet bu. Kızım yani şu tependeki şeye bak. Kurdele midir nedir? Rahmetli Kennedy'nin karısı gibi. Yani bu üstündeki kaza desen 80'lerde hani erkek arkadaşının evinde kalır da romantik olsun diye onun koca kazağını giyer böyle böyle. Küçük kız numaraları yapan. O da değil. E küpeler. Türk sinemasının vamp kadınlarının taktığı küpe. Yani bir olmamış kızım bu ne ya? Sen gençken böyle mi giyiniyordun? Kot pantolon üstüne tişört böyle güzel temiz temiz. Görüyor musun bak bir motorize birliğimiz eksikti. Allah cezanızı vermesin sizin. Bak görüyor musun kaskına bak kaskına. Buna taş atsan kafası yarılmaz. Aa geldi bizim motorcu. Kız Melih değil mi?
Aa, Melih tabii.
Aa. Sen bana bunun niye motorcu olduğunu söylemedin?
Ben de bilmiyordum ki. Ama ben hayatta binmem o motora.
Bana bak. Bal gibi de bineceksin o motora. Madem müşterek bir hayat düşlüyorsun, motora bineceksin.
Hayatta binmem, çok tehlikeli.
Sen bu adam benden 5 yaş küçük demedin mi? He? E git tramvaya bin o zaman. Adam motora binsin, nene desin sana, nene.
O da doğru ya.
E o da doğruysa bineceğim motora. Kızım gel şu Kennedy'nin karısının bantını çıkaralım. Şu vamp kadın küpelerini de çıkaralım, yürü. Bak şimdi, motorcu dilinde nasıl konuşulur? Yasemin Anday Kalyoncu'dan öğren.
Merhaba Nermin.
Merhaba.
Merhaba Melih, çak dostum. <laughs> Bu demir kısrak senin mi ha?
Bunu sana getirdim.
Ben bunu alayım sana ağırlık yapmasın. Seni taksiyle takip ederim. Nereye gidiyorsun? Yasemin, bana bir taksi çağırır mısın canım?
Taksi mi? Anlamadım.
Ben motora hayatta binemem Melih.
Aşk olsun ya, korkuyor musun? Ben 20 küsür senedir biniyorum buna. Kötü bir şey olsa sana teklif eder miyim?
Şu anda nene gibi görünüyorsun. Nene, nene. Bin şuna bin. Bin diyorum, bin.
Yasemin konu komşu ne der sonra?
Konu komşu hiçbir halt demez. <laughs> Takayım ben bunu. Yalnız kostümlerini beğendiniz mi? İmaj maker'ı benim de. <laughs> Çok güzel oldu. Bunu da takayım da üşütmesin. Hey dostum Melih. Arkadaşım sana emanet ha. <laughs>
<laughs> Tamam, merak etmeyin.
Heh, geldim. Nasıl oldun? Şu ayranı bir iç, tansiyonun yerine gelir.
Ben ne yapmaya çalışıyorum ki? Neyi ispatlamaya çalışıyorum? Ay. Ay Melih. Ben torun torba sahibi yaşlı bir kadınım. Bak motora bindiğim zaman tansiyonum fırlıyor. Başka türlü giyindiğim zaman yakışmıyor. Görmüyor musun? Anlamıyor musun beni?
Nermin senin sinirlerin bozuldu galiba. Ya ne var senin yaşında? Duyan da 20 yaş fark var sanır aramızda. Hepi topu 3-5 sene. Amma dert ediyorsun.
Olsun. Olsun. Ya biz ayrı dünyaların insanlarıyız. Hatta başka zamanların insanları. Birbirimize göre değiliz. Ben her şey için teşekkür ederim. Hoşça kal Melih.
Nermin.
Melih lütfen peşimden gelme. Bak tansiyonum fırladı. Bir de koşuşturma beni lütfen. Lütfen.
Ben mi uydurdum? Ha?
Boyun devresine mi?
Ben mi polise ihbar ettim?
Gül gibi kızı bırakıp nerelere gittin? Hah. Geldim, geldim. Of.
Benim kafam çalışmıyor, kal geldi bana. Ya sanki iki ayrı insandan bahsediyoruz.
Merhaba.
Yani bir sesler duydum aslında ama bir kere vurmuş bulundum kapıyı.
Ay ya ben öyle televizyonla konuşuyordum. Yalnızım.
Bunu sana aldım ben.
Çok naziksin. Ne bu? Aşk olsun, kalbimi kırmak için mi geldin buraya? Birbirimizi çok yanlış anlamışız meğer.
Neden öyle dedim?
Ne bu böyle Türk musikisi? Beni o kadar yaşlı mı buluyorsun sen?
Bu CD'yi sevdiğim için getirdim ben sana. Zevkler, hobiler, bunların yaşla hiç bilgisi yok Nermin. Ben küçüklüğümden beri motora biniyorum. İnşallah ölene kadar da binerim. Çünkü çok seviyorum. Ben liseden beri Türk musikisini severek dinlerim.
Sen liseden beri Türk musikisi mi dinliyorsun?
Evet. Benim lakabım ihtiyardı. Aslında benim ruhum pek genç sayılmaz. Hatırlıyorum 10 yaşında bir kere lafa şey diye başlamıştım. Eskiden İstanbul ne güzeldi diye.
Allah'tan ilk sözcüklerim bu olmamış. <laughs>
Beraber dinleyelim mi?
Tabii tabii. Geç içeri.
Onlarla başka yerlere savrulmaktan korkar, kendimizi bile değiştirmeye çalışırız nafile.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.